Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi'nde ilan ettiği deniz yetki alanlarını kapsayan doktrinin adıdır? Burada hemen sizin cevabınızı yazılı alalım Melahat Hanım'la. Türkan Hanım'ın cevaplarını yazılı alalım. Kim bilemez cevabınızı yani. Kim bilemeyeceğini tahmin ediyoruz ya. Evet. İki cevabımız geldi. Şimdi kim bilemez? Bu defa da Faris Bey'den başlıyorum. Faris Bey, kim bilemez?
Ya bu sefer biraz kararsızım ben ama yani bu sefer Türkan Hanım diyeyim.
Türkan Hanım diyorsunuz.
Aynen.
Türkan Hanım bilemez dediniz. Türkan Hanım'a bir oy geldi Faris Bey'den. Mustafa abi, kim bilemez?
Ben de bu sefer Ayşe Hanım'ı söyleyeyim, bilemez diye.
Ayşe Hanım bilemez dediniz.
Yine de saygılar diyorum, yanlış anlamasın beni.
Ertuğrul Bey, kim bilemez?
Türkan Hanım diyeyim bu.
Ben de Fariz Bey'in bilemeyeceğini düşünüyorum.
Fariz Bey'in bilemeyeceğini düşünüyorsunuz Cem Bey.
Evet.
Peki. Ayşe Hanım kim bilemez?
Ben Mustafa Bey diyorum.
Mustafa Bey dediniz. Bakiye Hanım?
Ben de Mustafa Bey diyorum.
Mustafa Bey dediniz Bakiye Hanım. Okuyalım yazılı oyları da. Mustafa Bey'e bir oy geldi. Kimden geldi? Türkan Hanım Mustafa Bey dedi. Üçüncü oy geldi. Ayşe Hanım bilemez demiş Melahat Hanım.
Melahat Hanım demiş değil mi?
Evet.
<laughs>
Ama yine de Mustafa abi sende kaldı. Evet.
Şimdi ben soruya cevap vereceğim değil mi?
Evet.
Evet. Tamam, söylesen bana şimdi. Soruyu bir daha sor, ben cevabını vereceğim.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi'nde ilan ettiği deniz yetki alanlarını kapsayan doktrinin adıdır?
Tamam, söyle.
A. Misak-ı Milli, B. Sınır doktrini, C. Mavi Vatan, D. Güney Kıta Sahanlığı.
Söylüyorum cevabını. Mavi Vatan.
Net mi?
Net söylüyorum. İçimden o geldi.
Bak net mi?
Bir daha sor. Bir daha sor, cevap bize söyleyeyim mi?
<laughs>
Doğruyu söyleyeyim mi? <laughs>
Hayır. Cevabınızı aldım artık. Net mi dedim ya.
Tamam, net diyorum arkadaş.
Cevabınızı aldım artık.
İçimden orası geldi.
Çünkü normalde bir defa soruyorum, sonra bir defa da net mi diye soruyorum. Ben espri olsun diye ikinci defa sordum.
Olsun olsun.
Cevabınızı aldım.
Aynı dediğim cevap geçerli.
Aynen. Mavi Vatan dediniz, artık onu değiştiremeyiz.
Heh. Seviyorum vatanı ondan yani. Yanlış da olsa doğru, güzel bir cevap.
Ben de Mavi Vatan olduğunu düşünüyorum.
Mavi Vatan. Cem Bey.
Kesinlikle alkışlamak istiyorum ben Mustafa abi.
Alkış Mustafa Bey'e.
Saygılar. İnan yani ben bunu çünkü çok denizleri gezdiğim için, sahilleri gezdiğim için, gerçekten Türkiye'yi çok gezdiğim için ben bu soruyu bildim. Yoksa hayatta bilemezdim. Açık açık.
Peki. Size oy veren birileri vardı. Bakiye Hanım. Elendi zaten Bakiye Hanım. Devre dışı kaldı.
Evet.
Ayşe Hanım. Bir de Türkan Hanım. Mustafa abi, Türkan Hanım mı Ayşe Hanım mı? Siz ikisinden birini devre dışı bırakacaksınız. Kim devre dışı kalsın?
Türkan Hanım'ı devre dışı bırakayım. Bana kızmasın.
Türkan Hanım'a bir alkış arkadaşlar.
Heh, kızmasın.
Şimdi Bakiye Hanım, Türkan Hanım, Melahat Hanım devre dışı kaldılar.